Bana mermer kralı olduğundan değil oğlum. Saygıdan eğiliyorum önünde.
Sayende değerli olduğumu hissediyorum baba. Bana sadece, sadece dua etsen yeter.
Mayura kızım, bunca zamandır annen, babaannen, mahalle, herkes bunu söylüyordu. Ama bugün ben söylüyorum. Omkar'la evlendiğin için çok şanslısın canım. Sen çok iyi birisin. İnan bana. Kızım seninle evlendiği için çok şanslı. Bu dönemde hangi damat kayınpederine saygı duyar, ha? Sen olmasan ne yapardık oğlum, söyle bana.
Piyush, hepsini eve götür. Ben buradaki işleri bitirip geleceğim.
Mutlu ol.
Ailesine gidiyor. Bırak gitsin. Nasıl gittiyse öyle dönecek. Törenden sonra evde olacak, merak etme.
Hani annenin yanına gidecektin? Gözümüzü korkutmaya çalışıyor. Oğlumdan asla kaçamayacak. Gerçekten çok acıyorum sana gelin. Oğlum öyle bir şey yaptı ki annen, baban ve tüm akraban artık Omkar'ı tutuyor. Ailenin evine giden her yol seni buraya getirecek. Bunu sen istedin kızım. Omkar'ımdan kaçamayacaksın. Artık kafestesin. Omi güzelliğin için deli oluyor. Ve ona sahip olmak istiyor. Oğlumdan uzaklaşamayacaksın Mayura. Buraya döndüğüne göre artık bu evi kafes olarak düşün. Bunu sen istedin. Ve bekle. Omkar oğlum bu kafesin her köşesini senin için kapatacak. Bundan sonra özgür olamayacaksın Mayura.
Omkar, babamı kurtardığın için gerçekten minnettarım. Teşekkür ediyorum.
O sadece senin baban değil. Benim de babam. Ve ben görevimi yerine getirdim. Ve bunun için bana teşekkür etmene gerek yok Mayura.
Gerçekten çok özür dileriz efendim. Lütfen bizi bağışlayın.
Hayır, hayır, sorun değil.
Ah, Tanrı'ya şükür itibarım sonunda kurtuldu. Bundan sonra başım dik evden çıkabilirim. Ben Omkar sayesinde kurtuldum. Ne kadar yanlış düşünmüşüm meğer. Çocuğun arkasından neler söyledim. Tanrım, umarım Mayura kızımla asla sorun yaşamazlar. Çok iyi bir insanmış. Harika bir damadımız var. Yani demek istediğim oğlumuz var. Onunla gurur duyuyorum. Sadece Mayura'nın Omkar'ı iyi tanımasını istiyorum.
Omkar, sabahki konuyla ilgili...
Konuşmaya gerek yok. Bir daha olmasın, tamam mı? Lütfen.
Omkar, gerçekten çok üzgünüm. Güzelliğimin her zaman ön plana çıkmasından hiç hoşlanmıyorum. Eskiden beri herkes beni güzelliğimden dolayı sevdi. Güzelliğim başıma hep bela oldu, hep. Beni anlıyor musun? Neden o gün öyle söyledin bana? Neden yüzümdeki bir ize bile tahammül edemiyorsun Omkar? Neden?
Omkar ne yapıyorsun? Bunu, bunu neden yaptın sen? Dur, dur, ne yap?
Umurumda değil Mayura. Bırak yansın, neden durdurdun? En fazla iz kalırdı. Ama aklım, kalbim ve hislerim hep aynı kalırdı. O halde elimi yakmamı neden engelliyorsun söylesene. İnsanın dışından çok içi iyi olmalı ama bu görünüşünü bozması anlamına gelmez. Mayura, ilk gecemizdeki olayı hatırlıyorsun. O an hassas bir cildin olduğunu anladım. O toz ve pislik derinde kızarıklık oluşturabilirdi. Ya ilk gecemiz gibi olsaydı ha? Şimdi beni anladın mı? Seni gerçekten çok seviyorum. Mayura, seni her zaman önemsedim. Ve bu hep öyle olacak. Ama sakın unutma. Burada benim sözüm geçer. Daha bu sabah beni terk etmeye çalıştın. Bunu bir daha yapma. Bu ailede yenisin. Evin kurallarını ne kadar çabuk öğrenirsen o kadar iyi. Bu evin kurallarını, düzenini, her şeyini, ne varsa ben ayarladım. Kurallarıma uyarsan çok sevinirim. Eğer kurallara uymazsan sonu kötü olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.